Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye bir sorumuz var. İslam öncesi Türk devletlerinde ve Türk İslam devletlerinde uygulanan veraset anlayışına göre devlet hükümdar ailesinin ortak malıdır. Osmanlı Devleti de kuruluşunun ilk dönemlerinde bu veraset anlayışını uygulamış. Osmanlı'nın 3. padişahı olan 1. Murat ne yapmış bakın. Eskiden beri uygulanan devlet toprakları hanedanın ortak malıdır anlayışını değişikliğe gidiyor ve diyor ki devlet toprakları padişah ve oğullarınındır. Arkadaşlar geniş aileden çekirdek aileye indirdi. Devam edelim. Taht kavgaları sona mı erdi? Bak kesin sona erdi falan yapamam ama taht kavgalarını azaltmaya amaçlayan bir gelişme bu. Ama bitirdi mi bilmiyoruz. Bu bilgiye göre yok. Ki bitirmedi de. Devam edelim. Devlet otoritesinin artırılmasını evet bu durum amaçlar. Daha az kişi taht kavgasına girişebilir. Otoritesinin artmasını amaçlıyor. Arttı mı artmadı mı onu da bilmiyoruz. Bak amaçladığı diyor, tamam mı? Devam. Taht mücadelesinin en çok Osmanlı'da. Bu olmaz arkadaş. En mi? En olması için ne lazım? Kıyas lazım. Başka devletlerle bir kıyas burada Osmanlı yapamıyoruz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 2'nin olduğu B şıkkı olacak. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye bir sorumuz var. Osmanlı padişahları divanda alınan kararları kabul etmeyebilirdi. Son sözün hükümdara ait olması divanın önemini kaybettirmemiş. Aksine divana katılanların her konuda görüş ve düşüncelerine başvurulmasına dikkat edilmiştir. Hükümdar her ne kadar son sözü söyleme yetkisine sahip olsa da divanda şer'i ve örfü hukuka aykırı karar alınamazdı. Bunun yanında padişah yeni kanunlar koyabilir. Divanda alınan her hukuki karar da yeni kanun sayılırdı. O zaman Osmanlı Devleti monarşiyle mi yönetiliyor? Evet arkadaşlar, bir padişahtan bahsettik. Son söz onda, monarşi var, tek bir kişi var. Teokratik yönetim anlayışı var mı? Şer'i hukuk geçerli dedi. Var. Divan-ı Hümayun mutlaka padişah başkanlığında mı toplanır? Arkadaşlar mutlaka ifadesi burada biraz sıkıntı. Bakın Osmanlı Devleti'nde Fatih'ten itibaren 1475'ten itibaren özellikle ne yapılmıştır? Sadrazam başkanlığında toplanmış. Yani mutlaka padişah başkanlığında toplanacak diye bir kural yok. Devam edelim. Padişah sınırsız mı hareket etmiş? Hayır, sınırsız hareket etmesi engellenmiştir. Bu doğru işte. Çünkü şer'i ve örfi hukuka aykırı karar alamaz. Divan-ı Hümayun bir danışma meclisi çünkü son söz hükümdara ait. Dolayısıyla cevabımız burada C şıkkı olacak. Kaptanı Derya'nın Divan-ı Hümayun üyesi yapılması ile yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi denizciliğe verilen önem artar mı Kaptanı Derya Divan-ı Hümayun üyesi olursa? Evet, denizciye verilen önem artar. Haçlı donanmalarının yenilgiye uğratıldı. Kesin bilemem ki bunu. Şu an bilmiyoruz. Kara ordusunun donanmasının gerinde mi kaldı? Hayır arkadaş, yani donanmanın gerisinde mi ilerisinde mi? Bunu bu bilgiye göre bilemem. Sadece bir Kaptanı Derya var ve o Divan-ı Hümayun üyesi yapılmış. Demek ki denizciliğe verilen önem artmış. Diğerleri için bana somut bir bilgi vermesi lazım arkadaşlar. Tamam? Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Buna göre ilk Beylerbeyliğin Rumeli'de kurulması ile ilgili yorumlarından, yargılarından daha doğrusu hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Osmanlı Devleti'nde illerin bir araya gelmesiyle oluşan eyaletlerin yöneticisine Beylerbeyi deniliyor. İlk Beylerbeyi kurumu da Rumeli'de.
O zaman niye ilk Beylerbeyi Rumeli'de kuruldu? Anadolu'daki fetihler durduğu için mi? Hayır arkadaş, olur mu? Anadolu'da da yapılan bazı alınan yerler var. Avrupa'daki yeniliklerden yararlanmak istenildi. Arkadaşlar ilk Beylerbeyliğimiz 1. Murat döneminde Rumeli'de kuruluyor. Ama orada o dönemde Avrupa'daki yeniliklerden yararlanma gibi bir isteğimiz yok ki. Evet, sınırlar batı yönlü genişlediği için o zaman ilk Beylerbeyliğini Anadolu'da değil Osmanlı nerede kuracak? Batı'da kuracak. Yani Rumeli'de kuracak. Cevabımız o yüzden C şıkkı olacak. Buna göre ilmiye sınıfında görevlilerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir. Arkadaşlar ilmiye sınıfındakiler adli, dini ve ilmi konularla ilgilenirler. Tamam mı? Ve bu ilgili makamlara atanırlar. Bu sınıfa mensup kişiler doğuştan Müslüman olmak zorundalar. Şimdi dikkat. Dini, adli ve ilmi konular dedi. Hemen şöyle bir temizlik yapalım şurada. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Adli dediği şey nedir? Hukuktur. Burada hukukçu kimdir? Kadıdır. Hatta askeri hukukçu kazaskerdir. Kazaskerin adında asker var diye bunu gerçekten asker zannetmeyin. Bu adam asker değil. Bu adam kadı askerdir arkadaşlar. Tamam mı? Kadı asker. Yani unutmayın bu ifadeyi. Yani bu adam asker değil. Buradaki ifade aslında Arapçadaki şu harften gelir. Tamam mı? Dat harfinden gelir. Dolayısıyla bu arkadaşlar bizim için nedir? Kadı asker. Yani kadıdır, hukukçudur. O zaman 1 ve 2 var. Nişancı var mı? Nişancı arkadaşlar kalemiye sınıfına mensuptur. Onu alamayız. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin böyle bir düzenlemeyle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir diye bir sorumuz var. Hemen metni okuyalım bakalım nasıl bir düzenlemeymiş bu. Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarından itibaren uyguladığı şehzadelerin sancağa gönderilme sistemi zamanla değişikliğe uğruyor. Örneğin 2. Selim döneminde sancaklara artık en büyük şehzade gönderilmeye başlanıyor. Bunda da 1. Selim'in babasını tahttan indirmesi, Kanuni'nin sancaklarda görev yapan çocuklarının birbirleriyle mücadele etmeleri etkili oluyor. Yani 2. Selim diyor ki siz taht kavgalarına girişiyorsunuz ey evlatlar böyle yaparak. Yine siz babanızı falan tahttan indiriyorsunuz böyle yaparak. O yüzden ne yapıyor 2. Selim? Yani Kanuni'nin oğlu 2. Selim diyor ki bundan böyle en büyük şehzade gidecek sancağa. Peki niye böyle bir şey yapıyor? Niye böyle bir şey yapıyor, amaçlıyor? Bakın Osmanlılardan önce Osmanoğullarından başka ailelerin vali olarak görevlendirilmesini önlemeye. Hayır, bunu istemiyor. Yani Osman ailesinden başka birisi vali olmasın diye mi yapıyor bunu? Hayır. Şehzadelerin sarayda etkili bir eğitim almasını sağlamıyor. Arkadaşlar maalesef bu olmuyor. Tam tersi sarayda daha kötü halde duruyorlar. Kafes sistemini etkili bir şekilde uygulamak mı istiyor? Hayır. Ama ne diyor? Taht kavgaları yaşanmasın. Artık devletin yıpranması önlensin. Bunu amaçlıyor. Lala adı verilen şehzade gözetmenlerinin bağımsız hareket etmesini engellemeyi de. Böyle bir şey yine yok. Burada taht kavgasını devletin yıpranmasını önleyecek şekilde gerçekleşmesini engellemek istiyor. Tek şehzade gidecek. Taht kavgası olmayacak o zaman. Sancaktar da hani Bir sürü şehzade olacağını bir tane sancağa giden bir şehzade var. O yüzden arkadaşlar gerçekten 3. Murat yani 2. Selim'in oğlu 3. Murat hiç sorun yaşamadan tahta geçiyor. Aynı şekilde 3. Murat'ın oğlu 3. Mehmet de aynı şekilde öyle tahta geçiyor. Unutmayalım. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Osman Bey demiş ki ülke hanedanın ortak malı. 1. Murat demiş ki ülke padişah ve oğullarındır. 2. Mehmet demiş ki ülke padişahındır. 1. Ahmet döneminde de denmiş ki taht hanedanın en yaşlı ve aklı başında olan erkek üyesine aittir. Şimdi bunlara bakalım. Yukarıda Osmanlı Devleti'nde yaşanan hangi değişikliğe değiniliyor? Evet, hangi alanda değişiklik yaşanıyor? Pençik sistemi? Hayır. Pençik sistemi neydi arkadaşlar? 5'te 1 asker yapılıyordu esirlerin. İskan, Anadolu'dan Türkmenlerin Rumeli'ye yerleştirilmesiydi. Sancak, şehzadelerin gittikleri illerdi, görevlendirildikleri, valilik yaptıkları illerdi. Müsaadere, kişilerin mallarına el koyma sistemiydi. Ama burada veraset sisteminden bahsediliyor. Kim tahta geçecek? Kimlerin tahta geçme hakkı var? Tamam mı? Bunlardan bahsediliyor. Bu veraset sistemidir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nde gelişmelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin güç kaybına uğramamak için aldığı önlemler arasında gösterilebilir? Biliyorsunuz Osmanlı güç kaybına uğramamak ve merkezi otoriteyi güçlü tutmak adına zaman zaman bazı önlemler alıyor. Şimdi sancak sistemini uygulamaktan vazgeçmesi. Bu çok enteresan bir bilgi. Sancak sistemini uygulamasında da merkezi otoriteyi artırmak var. Çünkü ilk dönemlerde ele geçirilen önemli merkezlerin, özellikle eski beyliklere ait merkezlerin ele geçirilmesiyle, hanedan üyelerinin gönderilmesiyle sancak sistemiyle yani hem yönetimde tecrübe kazanıyor hem de o bölgeler Osmanlı'ya daha rahat bağlanıyor. O yüzden ilk uygulandığında sancak sisteminin merkezi otoriteyi artırmak var. Ama artık bunlar da şehzadelerde yani taht kavgaları başladı. Babayı tahttan indirmek gibi şeyler var. O zaman ne olacak? Bu uygulamadan vazgeçilirse merkezi otoriteyi artırmaya yönelik. Devşirme sisteminin uygulanması. Arkadaşlar bu çok önemli bir bilgi. Osmanlı'da devşirme sistemi uygulanırsa ne olur biliyor musunuz? Merkezi otoriteyi artırmaya yönelik bir hareket olur. Neden? Çünkü Türkmen devlet adamlarının devlet içinde güçlenmesi yarın bir gün hanedana alternatif bir güç olur Türkmenler. Ama burada Osmanlı ne yapıyor? Devşirmeyi uygulayarak bir denge unsuru olarak devşirmeleri getiriyor. O yüzden tamamen Türkmenlerin devleti ele geçirme, yani yönetim anlamında ele geçirme, dikkat edin yanlış anlamayalım. O anlamda ele geçirmemesi için bir denge unsuru olarak merkez otoriteyi artırmak adına oluyor. Ve yine Fatih'in veraset sisteminde ne diyor? Ülke toprakları padişahındır. Bu da merkezi otoriteyi yine güçlü tutmak adına. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyılda sınırlarının genişlemesiyle durumlarından hangilerinin yaşanacağı söylenebilir? Arkadaşlar 16. yüzyıl dediği kaç yılları? 1500'ler.
Şimdi bu bir cebimizde kalsın. Şimdi bizim 1500'lerde beylerbeyi sayısı artar mı? Evet. Sınırlar genişlerse yönetici ihtiyacı artar. İllerin bir araya, yani sancakların bir araya gelmesiyle oluşan beylerbeyi sayısı artar. Beylerbeylik artar. Bunun başındaki beylerbeyleri de artar. Gelelim ikinci öncüle. Ulusçu isyanların çıkması. Arkadaşlar Osmanlı'da ulusçu isyanlar Fransız İhtilali'nden sonra çıkar. Yani 1789'dan itibaren. Yani 18. yüzyıldan itibaren ki Osmanlı'da da ilk azınlık isyanı 1804'te Sırplar tarafından çıkarıldı. Yani 19. yüzyılın başı. Çünkü Fransız İhtilali'nden sonra milliyetçilik akımı var ve o dönemden itibaren artık ulusçu isyanlar çıkmaya başlıyor. O zaman ben 1500'lerde ulusçu isyan arayamam. Tamam? Her şey zannediliyor. İşte sınır genişler, farklı milletler topraklarımıza katılır. O zaman onlar isyan eder. Hayır arkadaş, öyle bakmıyoruz olaya. Ulusçu nitelikli isyanlar olmaz bu dönemde. Gelir gider artar mı? Evet arkadaşlar. Sınırlar genişleyince vergiden dolayı gelir artar. Ama oraya da harcama yapacaksınız. Gideriniz de artar. Cevap o yüzden 1 ve 3'ün olduğu C şıkkı olacak. Osmanlı kuruluş yıllarından itibaren yönetim merkezi olarak saray kullanıyor arkadaşlar. İlk sarayı Orhan Bey yaptırıyor. Daha sonra 1. Murat ve Fatih de saraylar yaptırıyor. Tabi arada başka padişahların başka yerlerde sarayları da mevcut ama burada belirtilen isimlere dikkat edelim. Padişahların gerçekleştirdikleri fetihler göz önünde bulundurulduğunda Orhan Bey, 1. Murat ve Fatih'in yaptırmış olduğu sarayların sırasıyla aşağıdaki şehrin hangilerinde olduğu söylenebilir. Şimdi Orhan Bey nereyi fethediyor? Bursa'yı. Hop alıyoruz. 1. Murat nereyi fethediyor? Edirne'yi. Hop alıyoruz. Yine Fatih nereyi fethediyor? İstanbul'u. Hop alıyoruz arkadaşlar. Bununla da zaten cevap çıkıyor. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Yukarıda bir özellikler veriliyor ve soru işaretiyle de bunun kim olduğu soruluyor bu Divan-ı Hümayun üyesinin. Bakın padişah sefere çıkmazsa Serdar Ekrem ünvanıyla o çıkıyormuş. Padişahın mutlak vekili sayılıyormuş. Padişahın mührünü taşıyormuş. Siyasi ve askeri konularda geniş yetkilere sahipmiş. Padişahtan sonra gelen kişi, padişahın mührünün yer aldığı, mutlak vekili sayıldığı, Serdar Ekrem olarak savaşlara çıkan arkadaşlar padişahtan sonra gelen kişi sadrazamdır. Diğer adı da Veziri Azam'dır. Unutmayalım. Cevabımız bu yüzden E şıkkı olacak. Mutlak otoritesini güçlendirmek isteyen Fatih Sultan Mehmet daha önce var olan kanunlarla kendisinin düzenlemiş olduğu kanunları birleştirerek Kanunname Ali Osman'ı hazırlatmış ve şöyle bir kural getirmiş. Evlatlarından her kime saltanat nasip olursa kardeşlerini nizam-ı alem için katletmesi münasiptir. Çoğu ulemada, demek ki bazıları uygun görmüyor arkadaş. Çoğu ulemada bunu uygun görmüştür. O zaman Fatih'in neyi hedeflediği söylenemez. Devletin devamlılığını hedefler. Parçalanmasın diye devlet yapıyor. Merkezi gücü pekiştirmek için yapıyor. Taht kavgası yaşanmasın, kardeşini nizam-ı alem için maalesef katledebilir diyor. Halkın egemenliğini pekiştirmek istiyor mu? Arkadaşlar halk egemenliği yok ki burada.
Burada meşruti rejim mi var? O 1876'da gelecek, 13 ay sürecek. Sonrasında 1908'de gelecek, yıkılana kadar sürecek. Ama padişahın hakimiyetini paylaşmamasını amaçlıyor. Tamam? Halkın egemenliği pekişmez. Halk yönetimi yok Osmanlı'da. Bu dönemlerde yok. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak.